Hocam sakat olarak, engelli olarak doğanların ne suçu var demiş. Şimdi adam kendi hesabını yapmıyor. Başkasının hesabını yapıyor. Soruyor bir Müslüman adam şimdi İslamiyet'te şey arıyor, kusur arıyor. Anladın mı? Allah'ta kusur arıyor. Allahu Teala'da kusur arıyor. Soruyor şimdi sakat olarak, engelli olarak doğanların ne suçu var hocam diyor. Allahu Teala niye böyle yaptı diyor. Tamam mı? Bunu soruyor. Ah be kardeşim. Bu soruyu soran adam aslında sakat olan değil. Engelli olanlar değil. Onlar çünkü hallerine şükrediyorlar, biliyor musunuz? Sakatlar, engelli olan kardeşlerimiz, o Müslümanlar gerçekten hallerine şükrediyorlar. Allahu Teala'ya şükürler olsun ki diyorlar. Her türlü hallerine şükrediyorlar. Mevla Teala böyle dilemiş, böyle oldu diyorlar. Onun haricinde şimdi bu adamın eli ayağı her şeyi sağlamdır. Bu Allahu Teala'ya sorguluyor. Suçu neydi diyor. Anlıyor musun? Şimdi kıymetli kardeşim, bu engelli olan kardeşlerimiz, sakat olan kardeşlerimiz sabrettiği müddetçe ne yapıyorlar? Allahu Teala'dan çok mükafat alıyorlar. Mesela dünyada bir gözü kör. Allahu Teala ona bir cennet veriyor. İki gözü kör, iki cennet veriyor. Allahu Teala'nın nimetleri o kadar çok ki senin elin, ayağın, gözün, kulağın var da ne oluyor yani? He? Eli, ayağı, gözün, kulağın var da ne oluyor? O yüzden soruyor yani suçu ne? Allah muhafaza eylesin ya.